Biz dedik ki ilahın manalarından bir tanesi de kendisine ibadet edilen Allah demektir. Kendisine ibadet edilen Allah, Allah demektir. Öyleyse bizim neyin manasını bilmemiz lazım? İbadetin manasını bilmemiz lazım. Yani eğer ilah Kur'an-ı Kerim'deki ıstılahtaki en öz manası kendisine ibadet edilen Allah'sa o zaman bu ibadet nedir? Yani ne yaptığın zaman ilahın uluhiyetinin hakkını vermiş oluyorsun? Veya bu ibadet dediğimiz şey nedir ki sen bunu birine yaptığın zaman ona ilah desen de demesen de onu kendine ilah edinmiş oluyorsun? Bunu anlamak için ibadetin, kulluğun anlamını anlamamız lazım. İbadet zaten Türkçe'ye Arapçadan geçmiş bir kelime. Değil mi? Aslı Arapçada ne? El-ibade. Yani aynı boğazdan söylüyoruz. El-ibade. Kökü bunun abededen geliyor. Abede, üç harfli, üç harften geliyor. Araplar ne abd diyorlar? Araplar boyun eğmiş olan, teslim olmuş olan, üzerinde yürüne yürüne insanların ayaklarının altında ezmiş olduğu yola mesela tarikun muabbet diyorlar. Kullaştırılmış yol diyorlar. Yürüye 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 insanlar onu düzeltmişler. Buna tarikun muabbet diyorlar. Veya bir köle var. Hiçbir yetkisi yok. Efendisi ona neyi emretse, efendisinin emrettiğini yerine getirmek zorunda. Buna ne diyorlar Araplar? Buna abdun diyorlar. Yani köle olan, elinde hiçbir yetki olmayan, boyunduruğu başkasının elinin altında olan varlık anlamında buna köle, köledir diyorlar. Peki şeriatta ibadetin anlamı nedir? Bu lügat anlamıydı. Şeriatta ibadetin anlamı, ibadetin anlamı nedir? Şeriatta İslam alimleri ibadeti farklı farklı şekillerde tanımlamışlar. Yani bu lügat anlamının çok fazla dışına çıkmadan bazı tarifler yapmışlar. Mesela bir tane tarif söyleyelim. Bazısı demiştir ki ibadet Allah'ın sevip razı olduğu zahiri ve batini bütün sözler ve bütün amellerdir. İbadet nedir? Bu bir tanım, bir İslam aliminin tanımı. İbadet Allah'ın razı olup sevdiği bütün zahiri ve batini sözler ve ameller topluluğunun adı ibadettir demiş. Bir başkası demiş ki ibadeti tanımlarken kişinin tam bir muhabbet ile ve tam bir zillet ve boyun eğmeyle yaptığı eylemin adı ibadettir. Yani sen herhangi bir fiili yaptığında karşıdakini tam seviyorsun. Sevginde hiçbir eksiklik yok. Boyun eğmende ve teslim olmanda da hiçbir eksiklik yoksa, sevgiyle beraber zillet, senin kalbinde bu iki duygu birleşmişse ağzından çıkan her söz ibadettir. Senin yapmış olduğun her türlü fiil ibadettir demişler. Peki biz bunların hepsini topladığımızda E bunlar hepsi doğru tanımlar. Daha şumullü, daha kapsamlı bir tanım olması için ne diyeceğiz? Allah'ın sevip razı olduğu, sadece Allah'a ve sadece Allah için yapılan eylemlerin tamamına ibadet denir. Yani üç tane sıfat saydık tanımımızda. Değil mi? Birincisi ne? Allah'ın sevip razı olduğu. Sadece Allah'a yapılan ve sadece Allah için yapılanların tamamı ibadettir. Bir eylem bu üç sıfatı kendisinde toplamışsa buna ibadet diyoruz. Bir davranış bu üç sıfatı kendisinde toplamışsa buna ibadet diyoruz. Birincisi Allah'ın sevip razı olması gerekir. Hangi kasıtla yaparsan yap içki içmek bir ibadet olamaz. Hangi kasıtla yaparsan yap yalan söylemek bir ibadet olamaz. Niye? Çünkü Allah onu sevmemiştir. Allah ondan razı olmamıştır. Yani Allah'ın sevip razı olduğu bir şey olması lazım en başta. İki, bunun ibadet olabilmesi için şer'i anlamda senin bunu Allah'a yapıyor olman lazım. Yani sen mesela örnek veriyorum namazı götürüp bir puta kılarsan eğer senin bu eylemine biz ibadet demeyiz. Senin bu eylemine ne deriz? Şirk deriz. Çünkü onun ibadet olması için sadece Allah'a yapılıyor olması lazım. Bir de o eylemi yaparken rızasını gözettiğin varlığın Allah olması lazım. Yani bir de Allah için olması lazım. Hem Allah'a olması lazım hem de Allah için olması lazım. Sen eğer yaptığın bir eylemde, söylediğin bir sözde insanların beğenisini kazanmak için, rütbe, makam, mevki, para elde etmek için bunu yapıyorsan eğer, senin yaptığın Allah'ın sevip razı olduğu da olsa, sadece Allah'a da onu yapmış olsan ama Allah için yapmayacağından dolayı buna da ne denmez? Buna da ibadet denmez. İbadetin bu üç tane şartı kendisinde toplaması gerekiyor ki biz buna ne diyelim? Buna biz ibadettir diyebilelim. Şimdi bunu söyledikten sonra, bu girişi yaptıktan sonra ikinci bir başlık açmışız burada. O başlığımız da nedir? Şudur. Şimdi insanlar umumen genel olaraktan mabud kimdir diye sorarsak bu cevabı herkesin bu soruya vereceği cevap bellidir. Mabud Allah'tır. Soruyu daha Türkçeleştirsek, kime ibadet edilir, kim ibadeti hak eder desek, insanların çoğunun vereceği cevap da bellidir. İbadet sadece Allah'a yapılır derler. Fakat sorun insanların belki de ibadetin ne olduğunu anlamamasından kaynaklanıyor. Yani insanlar ibadeti namaz, oruç, zekat, hac gibi dinin zahiri şiarlarına ibadet zannedip bunların dışında bir şeyin ibadet olmayacağını düşündükleri için insanlar Allah'tan başka varlıklara ibadet ediyorlar ama bunun farkında bile değiller.
Ve siz onları bu konuda uyardığınız zaman size çok sert tepki gösteriyorlar. Çünkü adam kafasında bu sorunun cevabını vermiş. Tek mabud Allah'tır. Allah'tan başkasına ibadet edilmez demiş. Soruya doğru cevap vermiş. Ama hayatın içerisinde nelerin ibadet olabileceğini bilmediğinden dolayı ibadet olan şeyleri Allah'tan başkasına yapıyor. Ama bunun farkında bile değil insan. Onun için bu genel tanımla beraber, insanların genel doğru bilgisiyle beraber namaz ibadettir, oruç ibadettir, zekat ibadettir. Bir de burada birkaç tane de örnek vermiş olduk. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın nelere ibadet dediğine dair birkaç örnek verdik. Birinci örneğimiz neydi? En'am suresi yüz altmış iki yüz altmış üçüncü ayet-i kerimeler. De ki Allah beni dosdoğru olan İbrahim'in dinine hidayet etti. Şimdi bunu söyleyince insanın aklında ilk beliren soru ne? Peki nedir bu İbrahim'in milleti? Bu dosdoğru olan, hanif olan, içinde şirk olmayan İbrahim'in milleti nedir? Bu ayet bir önceki ayette geçen dosdoğru İbrahim'in milletini açıklıyor. Benim namazım, benim kurbanım, benim hayatım, benim ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Ben bunun ile emrolundum ve Allah'ın bu konuda hiçbir ortağı yoktur. Ben Müslümanların da ilkiyim diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Burada neyi zikretti Allah ibadet olarak? Dört şeyi zikretti. Bir, Müslümanın namazı Allah içindir. Müslümanın kurbanı Allah içindir. Müslümanın yaşamı Allah içindir. Müslümanın ölümü Allah içindir. Ve bu konuda Allah'ın hiçbir ortağı yoktur. Her Müslüman bunları birlemek noktasında Allah tarafından emrolunmuştur. Bu aynı zamanda İbrahim'in de milletidir.